Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Federasyon başkanımız, hocamız, sporcularımız hep birlikte bir aradayız efendim. Ben mikrofonu açıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Şenol Hoca ben. İyi misiniz?
Vallahi iyi olmamak mümkün değil. Bu gece malum bizim hep berat gecemiz. Hem bize böyle bir muhteşem bir galibiyet.
Biz de mutluyuz bugün oyuncular ve Türkiye adına görevimizi iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Size, tüm Türkiye'ye, İslam aleminin hayırlı kandiller diliyorum. Bu mutluluğun devamlı olmasını diliyorum. Çok...
Bir de tabii Ozan'ın bu ay sonu düğünü var değil mi?
Evet, ayın 30'unda düğünü var galiba. O yüzden gol atmış zaten, yoksa düğün olmayacak. Adam demiş ki gol atmasan olmaz demiş. Sizi de bekliyoruz salı günü maça inşallah uygun olursanız şeref verirsiniz. Hep beraber bu devamı gelir bunların inşallah. Çok teşekkür, çok naziksiniz.
Kaptan da burada.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
O güzel konuşuyor.
Teşekkür ederiz efendim. İnşallah salı günü bekliyoruz.
Halil merhaba, nasılsın? Selim abi orta sahayı aldı. Kusura bakma sana sıra gelmedi. Dedi ki beni orta sahaya çekmiş. Tamam olsun abi. Bir şansı var, kullandı onu.
Çok şükür. Efendim biz sözümüzü tuttuk. İnşallah salı günü sizi de bekliyoruz efendim.
Sen de.
Saygılar. Hayırlı kandiller efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben Nihat Özdemir. Kandiliniz mübarek olsun. Sağ olun. Sağ olun. Salı günü bekliyoruz dört gözle.
Evet.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.